iki Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi, zihni toparlamak, kalbe alan açmak. Haftaya ayın Başak Burcu'ndaki yolculuğuyla başlıyoruz. Zihinsel olarak dağınık hissediyorsan normal, çünkü hem büyüyen hilal fazı hem de Güneş, Merkür, Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki etkisi düşünce trafiğini yoğunlaştırıyor. Fikir çok, plan çok, konuşma çok ama hepsi aynı yere mi gidiyor? Başak Burcu'ndaki ay ise diyor ki, tamam çok şey düşünüyorsun ama hangisi gerçekten seninle uyumlu? Bugünlerde zihnini toparlamak, gündelik düzenini gözden geçirmek iyi gelir. Küçük işler, sade planlar, detayları ayıklamak, kalabalık düşüncelerin arasından gerçek ihtiyacını seçmek, işte kalbin pusulası tam da burada devreye giriyor. Dış seslerin yoğunlaştığı, herkesin konuştuğu bir dönemde ne hissettiğimi duymak için hangi sesi kısmalıyım sorusu önemli. Venüs'ün Koç'taki hareketi seni bir şeyleri hızla düzeltmeye teşvik edebilir ama Başak sabırlıdır. Düzeltmek değil, iyileştirmek ister. Bugün hızlıca geçip gideyim dediğin meseleler aslında seni kendinle buluşturmak istiyor olabilir. Günün mesajı, zihnin pusulası kalptedir. Her düşünce doğru yöne gitmez ama her duruş seni kendine götürür.